O S F C ailesi, şu anda gerçekten çok heyecanlıyım. Çünkü birazdan keseceğim oyuncağı ben de ilk kez görüyorum. Neden mi? Çünkü bu oyuncağı ben almadım. Üst komşum dün gece bu saatlerde, yani üç sularında, şu anda da saat gecenin üçü, benim kapımın önünde bulmuş. Evet, inanmayacaksınız ama elimde Boxy Boo'nun bu lanetli voodoo bebeği duruyor. Bakın görüyor musunuz? Normalde ben geçenki videodaki Boxy Boo'nun o oyuncak müzik kutusunu kesecektim. Ama o oyuncak Boxy Boo ile birlikte kayboldu abi, hatırlıyorsunuz, canlanmıştı en son. Ben de o yüzden bu yeni lanetli Boxy Boo bebeğini kesmek zorundayım. Hatta şimdi direkt keselim abi, içinden ne çıkacak çok merak ediyorum. Sizce bu oyuncağı bana kim bıraktı abi? Gerçekten benim de hiçbir fikrim yok. Şimdi bakın size oyuncağı şöyle biraz göstereyim. Abi görüyor musunuz? Oo, lan bu ne böyle? Abi çok korkutucu değil mi? Ağzına bakın, dişlerine bakın. Bir anda kameraya saldıracak gibi. Abi gerçekten gerçekten inanılmaz bir oyuncak. Ama ben şimdi onu keseceğim. Umarım ben onu keserken canlanmaz abi, geçen videodaki kutu gibi. Şimdi bıçağımı aldım ve tam şu karnına batırıyorum abi. Bu peluş oyuncağı kesiyorum. Şu kamerayı biraz daha aşağı indireyim ben, daha iyi görebilmeniz için. Şimdi tam karnına bıçağı saplıyorum abi. üç, iki, bir. Oo, ve batırdım. Bir dakika şöyle iyice batırmam lazım lan, girmiyor bıçak. Abi bu bıçak artık köreldi gerçekten, oyuncakları kese kese. Oh! Aa, çok fena kestim. Çok fena kestim Boxy Boo'nun karnını. Siz tabii ki oyuncaklarınızı kesinlikle kesmiyorsunuz abi. Çünkü benim kestiğim oyuncaklar lanetli, canlanan, gece üçte canlanan oyuncaklar. Biliyorsunuz zaten, siz sakın masum oyuncaklarınıza zarar vermeyin abi. Ben şimdi Boxy Boo'yu şu karnını biraz daha keseceğim ve bakalım nelerle karşılaşacağız abi. Genelde bu tarz lanetli oyuncaklarda çok değişik şeyler görebiliyoruz. Hatta biliyorsunuz daha önce Huggy Wuggy'yi kesmiştik. Hatta bak gelip hemen göstereceğim size onu bulup. Bir dakika. Abi ben Huggy Wuggy'yi ne yaptım ya? Bir dakika, ben oyuncak kutuma bakmaya gittim ama Huggy Wuggy'yi bulamadım abi. Oyuncak kutusunun derinliklerine kadar baktım. Huggy Wuggy'yi bulamadım. Bilmiyorum, belki de kedim Leyla bir şey yapmış olabilir abi. Bakın kedim Leyla da şurada şu an çok masum bir şekilde yatıyor ama o kadar da masum değil. Her şeyimi kaçırıyor. Çoraplarımı falan <laughs> kaçırıyor. Çok tatlı ama ben ona kurban olurum. Şimdi tamam, kamerayı tekrar kurdum ve Boxy Boo'yu kesmeye devam edelim abi. Şöyle karnını bayağı kestim ama şöyle bakın görüyorsunuz, biraz daha açmam gerekecek içine bakabilmemiz için. Ah!
Evet evet işte bayağı kestim. Şimdi abi içinde bakalım nelerle karşılaşacağız. İçinde tabii ki direktman pamuklarla karşılaşıyor. Lan ne oluyor? Aa, aa bu ne? Bu ne? Lan bu ne? Abi şuna bakın. Ellerime bulaştı. Abi kan. Bu bir kan, görüyor musunuz? Bakın şöyle çekildim. Hatta şöyle göstereyim. Oo, abi kan damladı. Boxy Boo'dan şu an çok fena kan damladı. Hatta elime bile bulaştı. Abi evet, oyuncaklardan bu şekilde kan çıkabiliyor. Bunu, bu onların lanetli olduğunu kanıtlıyor bence abi, görüyor musunuz? Masada kaldı abi, masada kaldı. Of, bu ben nasıl sileceğim? Ah, abi elimle niye silmeye çalıştım gerizekalı gibi. Neyse neyse, ben oyuncağa bakmaya devam edeceğim abi. Bu kanlar, bir dakika bakayım. Oo, pamuklarda da var. Pamuklarda da var abi, şöyle kenara çıkardım. Bakalım başka ne, neler göreceğiz. İçinden daha nelerle karşılaşacağız gerçekten. Gerçekten bilmiyorum abi. Aslında küçük de bir oyuncak. Yani ne bulabiliriz? Bil... Yemin ederim şu an sert bir şeye denk geldim. Tak diye ses geldi içinden. Bir dakika. Bir dakika çıkarıyorum. Aa! Oo! Bu ne lan? Oo! Bunu hatırladınız mı? İşte Boxy Boo'ya voodoo büyüsü yaptığım müzik kutusu. Poppy Playtime fabrikasından gelen o müzik kutusu. Şuna bakın, üzerinde kan var ve Boxy Boo yazıyor. Abi bir dakika, bu oyuncağın karnından nasıl çıktı bu? Bu oyuncağı yemiş mi bu müzik kutusunu, anlamadım. Bir dakika, müzik çalacak mı? Müzik çalacak mı? En çok bunu merak ediyorum. En çok bunu merak ediyorum. Hazır mısınız? Bakalım Boxy Boo'nun müzik kutusu çalışıyor mu hala? Çalışıyor. Evet, hala çalışıyor abi. Bakın Boxy Boo'nun müzik kutusu, gerçek müzik kutusu. Playtime Co fabrikasında üretilmiş. Sorunsuz. Aa! Çığlık sesini duydunuz mu? Çığlık sesi geldi. Bu bir çocuk çığlığı. Abi. Abi. Bu ne böyle? Ben gerçekten aklımı kaybedeceğim. Beni deli hastanesine yatırın. Duydunuz mu? Çocuk sesi geldi içinden. Çığlık sesi geldi. Abi ben bunu ben bunu kenara bırakıyorum ama ondan önce bir de içine bakalım mı abi? Bakalım içinden ne çıkacak? İçine sizinle birlikte bakalım. Bu ne? İçinde bir devre var, şuna bakın. Oo, içinde bir mekanizma var abi ama ben bu kapağı her açtığımda kanlar damlıyor etrafa. O yüzden kenara koyuyorum artık. Boxy Boo'nun içine bakmaya devam edelim abi. Bu ne lan, burada bir kağıt parçası mı var? Oo, bu ne? Böyle bir kağıt parçası çıktı şu an içinden.
Ama bir şey yazıyor mu bilmiyorum. Bak şöyle kağıt da değil, hatta bez gibi bir şey ama herhangi bir not falan değil sanırım abi. Hiçbir şey göremedim. Hiçbir şey göremedim yani. Şimdi bakmaya devam edelim abi. Ben gerçekten bayağı şu an şok içerisindeyim ama bakmaya devam edeceğim. <clears throat> Ne var orada lan? Sanki bir şey daha var. Bu sefer kırmızı bir şeye denk geldim. Kırmızı bir şey, bak hatta görüyor musunuz? Bir dakika, çok zor çıkıyor. Oo, kocaman. Kocaman bir oyuncak çıktı, bu ne? Poppy değil mi bu? Yüzüne bakın. Abi Poppy çıktı. Bu küçücük oyuncaktan bu nasıl çıktı gerçekten aklım almıyor. Ama Poppy'yi de yemiş. Abi Boxy Boo Poppy'yi de yemiş, görüyorsunuz. Abi bunlar dost değil mi? Hatta Poppy galiba Mommy Long Legs'in kızıydı. Ama şu an Boxy bunun içinden çıktı. Abi çok korkuyorum. Şu an çok korkuyorum. Poppy çıktı içinden. Abi aklımı kaybedeceğim. Şuraya bakın. Abi şuraya bakın. Boxy Boo'nun içinden çıkanlara bakın. Önce müzik kutusu, sonra kanlar ve Poppy çıktı. Abi bayağıdır da bayağıdır da Poppy'yi görmüyordum ve Boxy Boo'nun içinden çıktı. Abi neler düşünüyorsunuz? Sizce bunlar ne anlama geliyor? Boxy Boo Poppy'yi yemiş olabilir mi abi? Biliyorsunuz Boxy Boo insanları yiyor ve Poppy de bir insandı aslında. Yani insana benzeyen bir oyuncak bebekti. Gerçekten çok aklım karıştı abi. Abi daha da bir şey çıkmaz herhalde. Şöyle bir sallı. Aa! Bu tüyler ne? Bir dakika. Tüyler çıktı. Bir dakika, nereye gitti o tüyler? Uçtu mu? Ah, bakın burada bir mavi bir de pembe tüy var. Bunlar Huggy Wuggy ve Kissy Missy'nin tüyleri. Abi başka bir şey olamaz. Başka bir açıklamaları yok. Şunlara bakın. Huggy Wuggy ile Kissy Missy'yi de mi yemiş? Abi, abi gerçekten çok korkmaya başladım. Boxy Boo hala benim peşimde, görüyorsunuz. Bu oyuncak bebek nereden geldi? Dark Web'ten mi? Playtime fabrikasından mı? Ne oluyor abi, ben gerçekten gerçekten aklımı kaybedeceğim. Ben artık burada videoyu bitiriyorum. İçen, içinden çıkanları gördünüz. Başka hangi oyuncakları keseyim? Yorumlara bekliyorum. Gecenin üçünde hangi oyuncakları keseyim? Yorumlara bekliyorum. Ben bu gece gerçekten çok korktum çünkü içinden çıkanları gördünüz. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara bekliyorum. Videomun sonuna gelmek için mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sabahı yok. Kendinize bakın. Görüşürüz o zaman. Siz de yorumlara sokmayın.